Bütün gün evde, okulda, işte ve dışarıda herhangi bir yerde kullandığınız, parmaklarınızın değdiği, dokunduğunuz, gördüğünüz, işittiğiniz ya da hissettiğiniz nesneler üzerine hiç düşündünüz mü efendim? Mesela bir makarna süzgeci ya da huni, çöpler, sabun, süpürge, kürek veyahut ekmek. Esasen gündelik nesnelerin de felsefesinin yapılabildiğini, onların da hayatımızın içindeki konumlarına farklı yerlerden bakılabildiğini keşfetmemi sağlayan, bana tüm bunları yeniden hatırlatan bir kitapla birlikteyiz bu bölümde. Küçük Şeylerin Felsefesi. Merhaba, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım podcast'ine hoş geldiniz. Bir önceki bölümde John Wayne'in Daha Küçük Bir Gökyüzü isimli romanından bahsetmiştik. Daha küçük bir gökyüzünün altında sımsıcak yaşamaya dair özlemimizden ve küçük şeylerde yatan ayrıntıların güzelliğinden bahseden bir kitap var bu sefer odağımızda. Hazır sıcağı sıcağına daha küçük bir gökyüzüne ihtiyaç duyan bir adamın portresini ele almışken hemen ardından bu işe biraz da felsefi bir zeminden bakalım istedim. Aslında son bölümden sonra ne okuyacağıma tam olarak karar verememiştim. Bir kurmaca dışı metinle devam etmek niyetindeydim ve elim en nihayetinde bu metne gitti. Yazarımız Francesca Rigotti başlangıç noktası olarak şu soruyu yöneltiyor bizlere. Büyük şeylerin ve yüce ideallerin yol gösterici olmaktan çıktığı zamanımızda küçük ve sıradan şeyler bize ne öğretebilir? Ben de metni incelerken bir yandan bu soruya yanıt bulmaya çalışacağım. Öncelikle yazarımızı biraz yakından tanıyarak başlayalım. Ardından metni ince ince dokuyalım efendim. Francesca Rigotti 1951 yılında Milano'da dünyaya geliyor. 1974 yılında ise Milano Üniversitesi Felsefe bölümünde lisans eğitimini tamamlıyor. Bir müddet İtalya Tarih Araştırmaları Enstitüsü ve Feltrinelli Vakfı'nda çeşitli akademik çalışmalar gerçekleştiriyor. 1984 yılında Floransa'da bulunan Avrupa Üniversitesi Enstitüsü'nde doktora çalışmasını tamamlıyor. Göttingen, Princeton ve Zürih üniversitelerinde hem araştırmalar yapıyor hem de bir müddet dersler veriyor. Şu anda ise Lugano'da bulunan İsviçre İtalyan Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyor. Rigotti'nin başlıca çalışma alanları arasında siyasette akıl yürütme biçimleri, felsefi düşüncede metaforlar ve semboller ve de gündelik hayat deneyimleri yer alıyor. Gündelik hayatın tarihini okumak benim çok hoşuma gidiyor. İnsanların tarihte bir gün içinde neler yaptıkları, hangi nesneleri ne amaçla kullandıkları, iletişim biçimleri ve zihin dünyaları benim meraklı olduğum ve okumayı sevdiğim konular arasında yer alıyor. Tarih metinlerini ele aldığım önceki bölümlerde bundan sıklıkla bahsetmiştim. Özellikle zihin tarihi ve gündelik hayatın tarihi konularındaki araştırmaların her birimiz için oldukça ufuk açıcı olduğunu düşünüyorum.
Bu vesileyle bu sefer gündelik hayatın ve nesnelerin felsefesi üzerine yazılan bu kitabı görünce edinip okumak istedim. Çünkü hayatın koşturmacası içinde ufak şeyleri fark etmeyi ve onların anlamları üzerine düşünmeyi ihmal ediyoruz. Onların içinde yatan gerçekliği, güzelliği ve naifliği yeniden hissedebilmek adına bu küçük şeylerin felsefesi üzerine okumak ve düşünmek hepimizin günümüzde ihtiyacı olan şeylerin başında geliyor sanırım. Rigotti'nin çalışma alanlarından bahsetmişken yayımlarından da bahsedelim isterim. Zira kendisi epey üretken bir yazar. Başlıca eserleri arasında şunlar yer alıyor. Siyaset metaforları, iktidar ve metaforları, mutfaktaki felsefe, düşüncenin ipi, örmek, yazmak, düşünmek, sarkaç düşünce, şeylerin düşüncesi, oburluk tutkusu, Noel'in küçük şeyleri, bedenen ve zihnen doğurmak, yaratıcılık, felsefe, annelik, eşekler ve filozoflar, sessizlik metaforları, dürüstlük, sade yemek manifestosu, mutfakta yeni bir felsefeye doğru, yaşlılık üzerine ve karanlık. Gördüğünüz gibi efendim, yazarımız epey üretken ve ele aldığı meselelerde epey ilgi çekici. Kitabımız Notos Yayınları tarafından basıma hazırlanmış, bunu da belirtmeden geçmeyelim. Çeviri işini ise Meryem Mine Çilingiroğlu üstlenmiş. Çevirmenimizin de felsefe eğitimi almış olduğunu ayrıca belirtmek isterim. Böyle bir metnin felsefe eğitimi almış birinin elinden çıkması da beni ayrıca mutlu etti. Kendisine emeği için teşekkürü borç bilirim. O halde metnimizi ilmek ilmek dokumaya başlayalım derim. Yazarımız metnini toplam 5 bölüme ayırmış. İlk bölüm metaforlar ve şeyler, ikinci bölüm küçük şeyler, üçüncü bölüm şeylerin gerçekliği, dördüncü bölüm küçük şeyler büyüyor ve beşinci bölümse gender meseleleri. İlk bölümde Küçük Güzeldir başlığı altında yazarımız öncelikle minimalizm kavramına yer vermiş. Minimalizm son birkaç yıldır epey gündemde olan kavramlardan biri. Aslında ona bir kavram olarak bakmak da doğru değil, zira bazılarımızın yaşam biçimi haline gelmiş durumda. Yazarımız minimalizmin 1960-1980 yılları arasında edebiyat, müzik ve görsel sanatlarda etkin olan figüratif ve gösterişli imgelerden, karmaşık bileşenlerin manevralarından, büyük renk karşıtlıklarından kaçınmaya özen gösteren minör ve özel hayatla ilgili gerçeklik kesintilerinin temsiline yönelen bir sanat akımı olduğunu söylüyor. Bu tanımı okuyunca gündelik hayatın içinde ne kadar minimalist bir yerde duruyorum diye sorgulama ihtiyacı duydum. Bir dönem neredeyse eşyasız bir şekilde yaşamayı deneyimledim birkaç sene kadar.
2+1 evimizde bir odamız tamamen boştu. Bunun yanında televizyonumuz yoktu. Yalnızca bilgisayar ve iPad kullanıyorduk. Balkonumuzda oturacağımız zaman da kamp sandalyelerimizi açıyorduk. Kıyafetlerimin sayısı da oldukça azdı. Hatta bir kış mevsimini tamamen montum olmadan geçirmiştim. Çünkü kendime bir mont almak için bir mağazaya ya da alışveriş merkezine gidecek dahi enerjim yoktu. Hatta bir de yalnızca 2 ayakkabımın olduğunu hatırlıyorum. Bu tamamen benim içinde bulunduğum ruh haliyle ilgiliydi tabii. Her şey bana beyhude geliyordu o dönemde ve anlam bulmakta zorlanıyordum. Bir tür varoluş sancısı gibi sanki. Meğer hepsi panik bozukluk ve anksiyete bozukluğu gibi rahatsızlıklardan ibaretmiş. Ben de kendimi epey minimalist zannediyordum <laughs> o zamanlar. İnsanın kendisini tanıması ve kendi davranışlarına anlam vermesi ne kadar da zor. İçinde bulunduğumuz ruh haline bile uygun bir kılıf buluyoruz. Bir tür savunma mekanizması sanırım. Tedavi olmaya başlayınca epey özüme döndüm. Evimi neredeyse baştan sona dekore ettim. Küçük ev eşyalarından kendime bir mabet yarattım. Haliyle şu an evde adım atacak ve bir eşyayı daha kaldıracak yer kalmadı. Bu nedenle asla <laughs> minimalist bir insan olmadığıma kanaat getirdim. Fakat yazarımızın da bahsettiği üzere küçük güzeldir, yalnızca minimalizme ait bir slogan değil. Gündelik hayatın içindeki küçük nesneler de bize güzellikleriyle ilham kaynağı olabiliyor elbette. Immanuel Kant, Güzellik ve Yücelik Duyguları Üzerine Gözlemler isimli metninde yüce ve güzel kavramları arasında bir ayrım yapıyor. Yazarımızın Kant'tan aktardığına göre gündüz güzel, gece yücedir. Eril yüce, dişil güzeldir. Almanca, İngilizce ve İspanyolca yücedir. Ben buraya bir soru işareti bırakıyorum. Fransızca ve İtalyanca güzeldir. Yüce olan dağlarda, uçurumlarda, yıldızlı gökte, ahlak yasasında bulunur. Güzelse çiçeklerde ve kırlarda. Bunun üzerine biraz düşündüğümde aslında şeylerin heybeti nispetinde ona atfettiğimiz bazı özellikler olduğunu fark ettim. Güç simgesi haline getirdiğimiz, daha doğrusu bizden daha kudretli olduğuna inandığımız şeyler yüceyken, estetik bir görünüşü olan, daha şirin ve bizden daha az kudretli olduğuna inandığımız şeyler güzel oluyor bu durumda. Elbette Kant'a göre böyle. Sanırım burada Kant'ın yaptığı ayrım insanın gücü üzerine odaklanıyor. En azından ben bu şekilde algıladım okurken. Yeterli bilgi sahibi değilim Kant konusunda. Yücelik ve güzellik mevzusundaki ayrımın sınır çizgisi insandan ve onun gücünün yeterliliğinden oluşuyor. Yazarımız bu noktada şöyle diyor: nihayetinde can alıcı noktaya vardık. Yüce olan büyüktür, güzel olan küçük de olabilir.
Yazarımız Immanuel Kant'ın incelemesinden kısa süre önce Edmund Burke'ün yazdığı Yüce ve Güzel Kavramlarımızın Kaynağı hakkında Felsefi Bir Soruşturma isimli metinden de örnek vermiş. Özellikle buradaki tespit ve örnek çok hoşuma gitti. Yazarımızın alıntısıyla Burke diyor ki, benim bildiğim bütün dillerde sevgi nesnesi için hep küçültme eki kullanılır. Küçültme eki her zaman sevgi ve şefkat ifadesidir. Yüce olan da büyük ve ürkütücü, sert ve çıkıntılı şeyler, güzel olan da ise küçük, düz, hassas, berrak, zarif ve temiz şeyler söz konusudur. Güzel olan tam da süslü, ufak tefek, küçük olandır. Benim de aklıma bu satırları okurken şu soru geldi. Berrak ve güzel olan, küçük olansa neden hep büyük şeylere meylediyoruz? Bildiğimiz gibi insanlık tarihi hep bir güç arayışı içinde geçti, hep bir iktidar muktedir savaşı içinde geçti. Güçlünün diğerinden daha güçlü olduğunu fark etmesiyle birlikte bir grup insan bir grup insanı yönetmeye başladı. Gücün nasıl kullanıldığı tarihin her döneminde çeşitli tartışmalara konu olsa da sanırım insan doğası itibariyle hep büyük ve güçlü olana meylediyoruz. Güzel ve küçük olana meyledense sanki toplum tarafından daha az değerli ve önemli görünüyor. Eskiden gücü fiziksel ve zihinsel özelliklerle tanımlarken şimdilerde ekonomik özelliklerle ya da teknolojik gelişmişlikle tanımlıyoruz. İnsanlık tarihinin geldiği noktada bizler sanırım artık küçük olanın güzelliğine tutunmak zorundayız. Çünkü güçlü ve büyük olarak düşlediğimiz şeylerin bizi getirdiği nokta bize insani olarak hiçbir şey katmadı bence. Peki nasıl küçük olanı, güzel olanı ve gündelik hayatın içinde es geçtiğimiz şeyleri fark edebiliriz? Bu noktada yeniden yazarımıza başvuralım isterim. Şöyle diyor bizlere. Son yıllarda kendime, ellerimle yaptıklarıma, çevremdeki şeyler ve şeylerin metaforlarına dikkatimi yönelttim. Özgeçmişimle felsefeyi birleştirerek kendi gündelik hayatımdaki işleri ve başka pek çok kişinin işlerini gözlemledim. Günümüzde bu işleri çoğunlukla hala kadınlar yapsa da erkeklerin de gündelik hayatta yaptıkları işlere baktım. Çevremdeki kişilere ilgi ve özen gösterme, onların bakımını üstlenme amacıyla yaptığım işleri mütevazı, sıradan, hatta kimilerine göre tekerrürden ibaret, sıkıcı ve boş olan işleri metaforlar aracılığıyla gören bakışla görmeye çalıştım. Dolayısıyla birisinin kendi ailesi için yemek yapmasını ya da onların giyimiyle ve genel anlamda dikiş nakışla ilgilenmesini genellikle bu işleri işaret eden ve onları çağrıştıran metaforlar üzerinden gözlemledim.
Böyle özel bir şekilde bakınca yemek ve dikiş nakış benimle başka bir dilden konuşmaya başladı. Bana hiç beklemediğim çok etkileyici yönlerini ifşa etti. Gündelik kullanımı olan bazı nesneleri de metaforlar aracılığıyla gören bakışla gözlemlemeye çalıştım. İnsan bu satırları okuyunca nesneleri uzun uzun gözlemleme ihtiyacı duyuyor. Yazarımız da bu bölümden sonra çeşitli nesneleri ve şeyleri ele alarak incelemeye başlıyor. Bunu yaparken kimi zaman felsefecilerin gözlemlerine ve düşüncelerine, kimi zaman da Yunan mitolojisindeki motiflere odaklanıyor. Örneğin sürahi ve kadını inceliyor, ütüyü, çöp kovasını ve kahve tutkusunu da incelemeyi ihmal etmiyor. Bir bölümde Heidegger'in sürahi bir şeydir söylemini ele alıyor. 1949 yılında Bremen'de bunu söylediğinde Almanya'nın Nazizmle beraber savaştan çıktığı henüz çok olmamıştı diyor. Üstelik herkes onun Nazizme bağlılığı konusunda ondan bir özür ya da açıklama beklerken onun bir sürahiye, sürahinin şeyliğine yoğunlaşmış olmasına hala şaşırdığını dile getiriyor. Bir de ütüyü ele alalım. Yazarımız bir ütünün ellerin yönlendirmesiyle ileri geri gittiğini, diyaloğun gidimli ve gezgin hareketine benzer bir hareketle çalıştığını belirtiyor. Bunu bir diyaloğa benzetiyor. Tıpkı Platon'un diyaloglarında olduğu gibi bu diyaloglarda katılımcıların konuşmada adeta birbirine ip uzattığını, herkesin bu ipe bir şeyler eklediğini, ipi konuştuğu kişiye geri uzatıp hep birlikte olay örgüsünü dokuduklarını söylüyor. Bir ütüyle ilgili bu şekilde düşünmek daha önce hiç aklıma gelmemişti esasen. Bilmem sizin aklınıza geldi mi? Ya da gündelik hayatınızda böyle şeyler üzerine düşünür müsünüz? Benim dikkatimi çeken bölümlerden biri ise Borazan ve Huni'nin karşılaştırıldığı kısım oldu. Yazarımız Borazan'dan ses, ikaz, toplanma duyurusu, göreve çağrı geldiğini söylüyor. Huni içinse diyor, zavallıcık hiçbir çağrıda bulunmaz. Sadece şarabı veya yağı fıçı ya da damacanadan şişeye aktarmaya yarar. Huni'de sıvı büyük yerden girer, dar yerden çıkar. Borazansa ters bir hunidir. Nefes, hava dar yerden girer, geniş yerden çıkar. Ama hava çıktığında girdiğindekinden farklı hale gelir. Hava dar boruda sıkışır, böylece ses daha şiddetli ve gür, daha kuvvetli ve tiz çıkar. Devamında da ekliyor. Sınır ve engellerin engelsizliğe göre daha üretken ve verimli sonuçlar getirebileceği neticesine varabiliriz belki de.
Bu düşünce benim çok hoşuma gitti. Daha evvel borazan ya da huni üzerine düşündüğümü hiç hatırlamıyorum. Fakat düşününce hayatımızın daha verimli hale gelmesi için ya da belki de hayal ettiğimiz güzelliklere kavuşabilmek için türlü engellerden geçmemiz gerekiyor. Bu noktada hayatta acı deneyimlerin mutlu deneyimlerden daha öğretici olduğunu düşünen tarafta yer aldığımı söylemek isterim. Acıyla yoğrulmuş bir insanın günün sonunda eriştiği o olgunluk, sakinlik ve sadelik, daha iyi şeylerin kapısını açmak için yine o insana bir mücadele azmi ve üretici bir malzeme veriyor gibi geliyor bana. Özellikle sanatsal ve düşünsel faaliyetlerin de hayatın acı deneyimlerinden yararlandığını, daha doğrusu beslendiğini düşünüyorum. Kişinin ya da varlığın olgunlaşmasını sağlayan acılar bizi daha fazla köklendiriyor gibi. Belki yazarımızın söyledikleri bir nebze de olsa hayata bakış açımızı değiştirebilir, kim bilir. Kitabı okurken bir yandan gündelik hayatta hemhal olduğum, ilişki kurduğum nesnelerle ilgili de düşündüm. Bunların başında çoğunlukla kitaplar geliyor. Küçük evimin her yeri kitaplarla dolu. Çocukluğumdan beri iç içe olduğum ve kendimi bulduğum, benim hayat yolculuğumun ana parçası, temel taşı olan kitaplara bazen canlı birer varlıklarmış gibi bakıyorum. Çünkü onların varlıklarının içinde ben varım, onlarla hikayem var, düşüncelerinde ben varım. Kitaplarım dışında çok sayıda kırtasiye malzemem var. Öyle ki çalışma masamın ve rafların her bir yanını kaplamış durumdalar. Okumayla ilişkim hasebiyle yazmayla ilişkim de bir o kadar yoğun, kendimce elbette. Bunun için ihtiyaç duyduğum yazı gereçlerinin sanırım fazlasına sahibim. Sırf düşüncelerimi kağıda dökmek için bile her daim elimin altında olsunlar istiyorum. Çalıştığım okulda 8. sınıf öğrencilerini mezuniyet için Roma gezisine götürmüştük geçtiğimiz yıl. Tur rehberimiz Aşk Çeşmesi'nin orada hepimize bir saatlik yaklaşık bir serbest zaman verdi. Ben de biraz ara sokaklarda dolaşır, yürür, keşif yapar, bir de böyle soğuk bir kahve içer dönerim diye düşünmüştüm. Fakat kenarda bir Legami mağazası olduğunu fark ettim. Mağazadan çıktığımda serbest zaman süresi dolmuştu. Çünkü o kırtasiye ürünleri arasında adeta kendimi kaybetmiştim. Son dönemde ise dolma kalemlere merak salmamla birlikte yazı işi benim için daha keyifli hale gelmeye başladı. Her gün onları tek tek açıyor, mekanizmalarını inceliyor, temizliyor, türlü kağıtlara en güzel yazımla notlar almaya çalışıyorum.
Aslında demem o ki hayatın karmaşası içerisinde bize güzel gelen o küçük şeylerin hepsinde bambaşka ayrıntılar var. Onları es geçmeden ve zamanı bunca hızlı yaşamadan varlığımızı daha dingin hale getirecek bu şeyler için bağlantı noktaları bulmak gerek. Bu bağlantı noktaları da bizi hayatın gündelik ritmine bağlayan ve rutini yok eden, rutinin sıkıcılığını alıp götüren bir yere evrilebilir belki. Evet efendim, sanırım söyleyeceklerim bitti. Burada artık bölümü bitirelim derim. Küçük Şeylerin Felsefesini keyifle okudum. Francesca Rigotti'nin başka metinleri de dilimize çevrilirse takip edip okumak isterim. Eğer az da olsa bu konulara bir ilginiz varsa bu kitaba bir göz atmanızı tavsiye ederim. Felsefeyle yakından ilgili olmasanız dahi, ki ben de çok yakından ilgili değilim, Küçük Şeylerin Felsefesine adım atmak için güzel bir kitap bence. O halde bir sonraki bölümde yeni bir kitapla görüşmek üzere deyip kapatalım. Sağlıcakla kalın.